Şahangiller.
Hadi açılışımızı yap. Şahangiller kanalımıza hoş geldiniz de.
Bizim kanalıma hoş geldiniz.
Bizim kanalımız ne kanalı?
Videonun başında hemen like atın de.
Tamam.
Söyle like atın de.
Beni yormayın.
<laughs> Beni yormayın diyor ya. Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Ley akın.
Like atın, like atın. Video başlar başlamaz like atın bak Özgür Efe. Bak Özgür Efe istiyor.
Unutmayın like atın.
Unutmadan like'ınızı atın, sonra geçin videoya.
Kalp yap. Ablalar abilere kalp yap.
Bu arada kameraya da İlker burada, eğer sarsıldıysa korkmayın arkadaşlar.
Çarptı. Pardon, özür diliyorum.
Bugün McDonald's'la Burger King'i karşılaştırıyoruz. Daha öncesinde bunların ucuz menülerini, pahalı menülerini karşılaştırmıştık ama birebir olan şeylerini hiç karşılaştırmadık. İçinde neler olduğunu hiç bilmiyoruz. İlker kendi gitti aldı. İşte neleri varsa birebir muadilleri var değil mi? Nesi var mesela?
Örnek vereyim. Mesela birinin salatası tavuklu salatası, diğerinin de tavuklu salatası ama
Ha, birinin
He.
bir farkları var.
tavuklu salatayla tavuklu salata.
Mesela Big Mac var, bir de Big King var.
Big Mac, Big King.
Evet.
İsimleri benziyor ama şu tatları ikisi de aynı mı?
İkisi de et aynı.
Ha, tamam. O zaman İlker bize verecek, biz de karşılaştıracağız.
Karıştırma. Bu sosu siz özel mi aldınız? Ne içinde? Ha, zeytinyağlı limon sos salatana.
O salata için.
Okey, tamam.
Zeytinyağı. Oğlum bunu ben Burger King'de daha önce hiç görmedim böyle bir şey ya. Aşkım onu alsana bir. Aslında bir salatayla bile doyulabilir. Bayağı bir şey var ya bak.
Bayağı yoğun içi.
Bu da tavuklu. Bu da tavuklu. O gönül getirene kadar tavuğuna bakayım. Diyet olabilir sanırım çünkü yağsız. Ama diyette de bunlar peynir mi? Azar azar yiyeyim de şimdi hepsinden yiyeceğiz. Geçenki gibi mide spazmı geçirmeyeyim.
Madem yanına sos koymuşlar, sosunu dökmeyi tercih edeceğim. Şöyle sosunu döktük. Ondan sonra şöyle bir karıştıralım. Tavukları hafif acılı. Bir daha alıyorum.
Evet, McDonald's'ın içindeki salatasının içindeki tavuk acılı. Bu biraz daha diyetimsi.
Bakacağım.
Göğüs zaten.
Aynen, burada diyetimsi biber falan yoğun var burada. Burada tavuklar mesela yağda kızartılmış.
Açar mısın?
Ne deniyordu buna? Ne topu diyorlardı. Tavuk bilmem ne topu işte paneli değil mi bu? Ha, çıtır tavuk. Çıtır tavuk. Ha, ketçap varmış. Şunun içine sıkalım ya.
Hayır.
Dur.
Onu sevmiyorum ben.
Ha, ketçap varmış, tamam.
Tavuk anneciğim.
Hayır, ben onu sevmiyorum.
Normalde Özgür Efe'ye fast food yasak arkadaşlar. Bu tarz şeyleri yedirmiyoruz. Ama bugün hani bir torpil geçelim dedik bugünkü videoda.
Şimdi karşılaştırmak gerekirse McDonald's'ın içinde sadece iceberg var, salatalık var ve kırmızı lahana, havuç rendesi ve tavuk var. Bu kadar.
Bu daha dolu değil mi?
Bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Şu tavukların tadı çok hoşuma gitmedi. Biraz da acı. Burada tavuk göğüs ızgara yapılmış. Tadı inanılmaz güzel. Domates var. Yine iceberg var. Akdeniz yeşili var. Közlenmiş biber var.
Kapya biber, közlenmiş kapya biber. Üzerine kaşar rendesi var.
Bayağı özenmişler yani.
Domates var.
Burger bayağı özenmiş.
Bakayım başka bir şey. Yine şu yeşilliklerden var. Salata da çok güzel. Vallahi ben beğendim. Ay hele şu biberler çok güzel.
Ben salataları harbiden Burger'in salatasını daha çok beğendim. Ya ben salata bana şey olduğu için zaten yani şuna 15 lira para vermek, 15 buna vereceğime ikili menü olur. Tek başına.
Fiyatlar ne kadar ben hiç bilmiyorum.
Bu 14 lira, bu 15 lira.
Çok güzel akışı var.
<laughs> 14, 15. Teşekkür ederim anneciğim.
Bir de bana ver.
Anneciğim bak bu tavuklar çok güzel aşkım. Bunları yiyebilirsin.
Evet, sırada ne var İlker Bey?
Tavuk burgerler var.
Alalım.
Alalım evet.
Burger King tavuk burger.
Ama açıkçası salata pahalı bence de.
Bence de yani 14-15 lira değil mi İlker yani?
Hı. Bence de pahalı.
15 lira.
Fazla bence de bir salata için.
Ya şu şey diyet için güzel. Bayağı doyurucu da olur bu. İçinde bayağı şey var çünkü.
Tavuk da bayağı var yani.
Ama şu bana çok yavaş şey geldi ya.
Bunun
İçine özensiz 4-5 tane orada hazırdan şeyi almışlar atmışlar. Çıtır tavuğu.
evet.
Ondan sonra da üstüne işte şeylerden alıp alıp koymuşlar. Ama bunda içinde bayağı bir şey var. Yani közlenmiş biberi, domatesi, göbeği, kaşar, rendelenmiş kaşar. Bayağı ben orada burger.
Bir de dediğim gibi tavuk dilimleri de fazla ve kalın. Doyurucu. Gerçekten doyurucu.
Tavuk burgeri al. Ha, onlar aynı mı? Şu da mı tavuk burger?
Görüntüden çıkman gerekir. Tavuk burger.
Bununki yuvarlak.
Bununki yuvarlak değil.
Benimkisi nerede?
Bak anneciğim bunun içinde de tavuk var zaten.
Hı.
Sen de şu salatadaki tavuktan ye.
Al babacığım. Al.
Al bundan yesin.
Al.
Al bundan ye. Bu daha güzel.
Benim nerede?
Bunun içinde tavuk şinitsel var.
Al.
Ondan sonra kıvırcık var. Mayonez, ketçap.
Ver bakayım.
Başka bir şey yok. Turşu vesaire yok arkadaşlar.
Tavuk burgerden daha ne bekliyorsun işte? Olması gereken var.
Olanı söylüyorum, olanı söylüyorum.
Burger King bence.
Evet, Burger King. Ondan çok fazla tavuk tadı da alamadım.
Babacım, babacım yiyecek misin?
Ha, bu daha güzel. Açıkçası ben ondan çok fazla tavuk tadı alamadım. Ama bununki çok güzel. Bir de tavuğu daha kalın.
McDonald's muhtemelen göğüsten. Göğüsü yatırmışlar. Pat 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 vuruyorlar şöyle ya. Ondan sonra da onu iki kızartmışlar, koymuşlar içine.
Şinitsel tarzında yapmışlar. Bunu daha çok tavuk köfte gibi yapmışlar.
Aynen, o da benim hoşuma gitti.
Evet, bu daha güzel.
Burger King altılı nugget.
Nugget.
Bunun altı var mı?
Evet.
Ben onu yiyeyim.
Al baba. Al babacığım. Altılı nugget'ı barbekü alayım.
Ben alayım da.
Ne?
Nuggetlar farklı. Anneciğim oraya koyma aşkım. Onun içine koy. Tavukların içine koy.
Sen bilirsin anne.
Tamam anneciğim.
Sanki var ya Burger King virali gibi olacak da bence bu da burger. Ama şöyle bir şey var. McDonald's'ta Coca-Cola, Burger'da Pepsi var. O yüzden kola olarak bence McDonald's tercih sebebi.
Bu. Burger'ın mı bu?
Aynen burger.
Burger. Bunun dışındaki sosu bence hiç güzel değil.
Ben hiç beğenmedim.
Sulu bir sos yapmışlar. Yani çıtır falan değil. Bildiğin sulu bir sos yapmışlar. Bunun tavuğu da değişik ya. Bunun tavuğu da çok güzel. Tavuğu lezzetli.
Evet.
Dış harcı da güzel ama gerçekten tavuğu lezzetli. Hı.
Evet, sıradaki gelsin. Şu ana kadar salata da, tavuk burgerde, altılı çıtır tavukta da hepsi burger.
Gerçekten Aynen.
Big King.
Bu burger'ın Big King'i.
Bu.
Benim nerede?
Big Mac.
Benim.
Emre abi içeriğini de gösterir misin?
Tavuk ama bunu da yiyebilirsin.
Ama bunu yemeyeceğim.
Bu pek özenilmemiş gibi.
Tamam.
Hem soğuk hem de şeyi erimemiş.
Cheddar'ı.
Aynen, cheddar erimemiş.
Sandviçler aynı galiba. Köfte, salata sosu var, mayonezli.
Zaten içeriği hemen hemen benziyor. Şöyle bir daha göstereyim.
Aynıdır değil mi? Şöyle bunları karşılaştıralım o zaman şu şekilde. Bu daha büyük galiba.
Onu ben bunu ısırayım o zaman. Tam böyle bir tut. İçeriği gözüksün.
Ha, bunda soğan var.
Kesinlikle McDonald's.
Ben denemedim daha, bakacağım.
Kesinlikle.
Soğan ve turşu. Bunda soğan ve turşu var. Bunda cheddar yok değil mi?
Bunda da var aşkım. Hepsi aynı ya. Onda da cheddar var.
Turşu var. Ha.
Cheddar'ı erimemiş. Turşu hepsi var aynı ya. Bunda da soğan var.
Ha, dur bakayım.
Ama kesinlikle McDonald's. Kesinlikle. Bak bunu da ye. Ben seni şey yapmış olmayayım.
Ben.
Lezzet skalanı ölçmüş olmayayım ama 3-1 oldu galiba benim gözümde. Ben McDonald's'ınkini çok çok beğendim. O biraz kuru gibi geldi bana.
Çok düz. Böyle ona ona ona.
Bu daha güzel. Hangisiydi bu?
O mu güzel?
Hı hı.
Bu ketçap.
O McDonald's.
Çünkü onlar çok güzel.
O McDonald's olan mıydı?
Ha, cheddar erimiş bu. Benim sana ilk verdiğim McDonald's bu.
Hayır.
Hı hı.
O burger. Bu McDonald's.
Hayır canım. Hayır bebeğim. Bu McDonald's.
Gönül ablanın elindeki McDonald's.
Ha ha bak cheddar'ı ben orada cheddar aradım bulamadım ya.
Bu McDonald's evet. Sen ikinci o zaman olarak aldın onu.
Gurme ya.
Ha, ben sana ilk verdim dene diye. Evet, aynen.
Bir ısırıkla ne olduğunu anlıyor.
Abi biliyoruz McDonald's.
McDonald's'ın Big King'i daha güzel.
Big King. Big Chicken mıydı? Ne bunun ismi?
Big
Chicken değil canım.
Bu Big King.
King'le Big Mac.
Big Mac.
Evet.
Bu Big Mac. McDonald's'ı Big Mac mi?
Big Mac.
Big King. Burger King'den King.
Big King.
Kasete kafan karıştı.
McDonald's'tan Big Mac. Heh, evet.
O zaman Big Mac büyüktür Big King. Big Mac evet.
Aynen. Benim için de öyle.
Big Mac.
Aynen.
Yani böyle yakından uzaktan değil.
Ne arıyorsun aşkım?
Kesinlikle yani.
Son olarak soğan halkaları.
Hı?
Son olarak soğan halkaları. Soğan halkasını aldım.
Tavuk.
Burger'ın soğan halkası.
Çok sustum anne.
Yine ben tamam.
Ay anneciğim tamam. Hemen getireceğim sana.
Birazdan hemen su getirelim babacığım. İçecek konusunda yine ben McDonald's'cıyım.
Ama sos deneme bence. Tadını değiştiriyorsun.
Çok aynı ama bir tık McDonald's gibi sanki.
Bir şey diyeyim mi? Aynılar.
Aynı aynı. Yani aynı ama bir tık McDonald's.
Bunlar zaten muhtemelen dondurmuş soğan halkaları.
Aynen aynen. Belki aynı marka bile olabilir. O kadar lezzeti o kadar benziyor birbirine.
Aha. Aynılar. Soslar da muhtemelen birbirine yakındır. Deneyeceğiz mi bunları?
Deneyelim. Ne, hangi soslar var?
Ranch var, buffalo var, acı hardal sos var.
Vereyim abi, daha bir sürü var yani.
Acı sos var.
Buffalo sosu karşılaştıralım o zaman.
Ha ha
McDonald's'ın acı sosu tatlı.
Hangisi istiyorsun babacığım?
ha ha. Ben
Burada ne var? Mayonez var, ketçap var. Bu kadar.
kim onun?
Yok, bu içilmez. Bu çocuklar için değil. Sana ayran ya da su alırız.
Ben hemen sana su getiriyorum.
Şeyin, burger'ın patatesi. Aha yok, burada var, tamam. Burger'ın patatesinden deniyorum.
Açtım suyu.
Buffalo sosu da sevmem aslında ben de.
Patatese.
Efendim anne?
Patatese.
Peteçe. <laughs> Peteçe.
Patates.
Acı.
Oğlum bu acı ya la.
Acı, ben de yedim acı şu an.
Patates.
Bayağı acı.
Hangisi acı?
Görüntü olarak McDonald's'ınki.
Buffalo mu? Ne o? Buffalo mu aşkım?
İlk önce patatesleri bir deniyorum.
Ha, Buffalo'ymuş o da. Tamam, bilmiyorum. Patates, patates.
McDonald's'ın patatesi görüntü olarak da lezzet olarak da sanki biraz daha ağır basıyor burger'a. Demek ki burger tavuk ve tavuk ürünleri olan şeyleri.
Burger alabilir miyim? Bebeğim.
<gasps> Acı.
Ben mesela burger'ın tavuğunu beğeniyorum.
Bak burger'ın tavuğu güzel ama et olarak McDonald's'a gideceğim.
Evet.
Yani et yemek istiyorsan
Evet, aynen öyle.
Maçı
McDonald's'ı, tavuk yemek
Tavuk yemek istiyorsan.
açıyor.
istiyorsan. <gasps> Oğlum bu nedir ya? Lezzetli bir acı ama. Aşkım.
Bu çok acı değil aşkım.
Getirsene mi? Bu McDonald's'ınki. Dur bakayım. Bu çok acı değil.
Bu çok acı.
Şeyinki üstünde yazıyor mu?
Burger'ınki acı. Oo.
Yo, direkt buffalo sos yazıyor. Hiç acılı buffalo sos falan yazmıyor.
Acı. Şu
Mac'inki acayip ama şey Burger'ınki acayip acı.
Burger'ınki.
McDonald's'ınki çok acı değil. Patates olarak Burger'ınki daha güzel.
Patates olarak. Sen Burger'ınkini mi beğendin? Allah Allah, ben McDonald's'ınkini beğendim.
Evet, onu daha çok. Ya bunlar daha böyle pek pişmemiş gibi.
Sen de burger beğenmişsin abi patatesle.
Yok, ben patatesle McDonald's'ı beğendim.
McDonald's mıydı?
Hı hı.
Ben burger'ı beğendim.
Anne.
Zannedersem efendim aşkım.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bu maçı, bu maçı.
Onları sen yeme bebeğim.
Tamam o zaman.
Yeme onları.
Başka bir şey var mı öyle?
Neden?
Acı.
Acı sosunu test eder misin abi iki tarafında? Sen acıyı seviyorsun.
O zaman
Vallahi mı? Acı hangisi ya?
Ha dur, burada acı sos var.
Ha, burada da var. Dur bakalım.
sen ye.
Tamam aşkım, ben yerim, sen yeme.
Ben normalde acıyla hiç aram yok ya. Son olarak, videonun sonu olarak o zaman bu şeyin acı sosu.
<clears throat> Ben de buraya Mac'inkini sıktım.
Burger'ın.
McDonald's'ınkini. Anneciğim buraya şey yapma, tamam mı?
Burger'ınki bayağı acı. <laughs> Evet.
Ya.
<laughs>
Anam bu ne la?
Cayır cayır abi. Acı sos yani gerçekten.
Aa, aa.
Dur bakalım. Şu anda ben McDonald's'ınkini deniyorum.
Ama o zaman bunun üstüne başka bir şey yemem lazım ki.
Mac nasıl?
Daha mı acı?
<laughs> Yanıyorum şu an ki. Çok acı.
O zaman su iç anne.
Kurban olsun sana anne.
Sudan geçsin.
<laughs>
Ne diye?
Su iç geçsin diyor. Ya ben seni yerim. Bu senin suyun anneciğim. Sen iç. Ben şeyden içtim.
Lan bu acı sosu niye yedim ben?
Onunkine bakayım mı? Hangisi daha? Hangisi?
Aha.
Ne acı? Sen de buna batır.
Hangisi daha acı?
Yiyeceğim tamam.
Evet, hangisi daha acı? Yanıyorum, yanıyorum. Çok acı. Of, bu da çok almışım ya.
Bir şey diyeyim mi? Burger King'inki efsane. Daha acı yani.
Evet. Biraz da sert bir acısı var.
Bak McDonald's'ta acı ama Burger'ınki abo.
Aa evet. Aynen.
Allah kurtarsın yani. Acıyı sevmeyenler kesinlikle Burger King'den acısı.
Ben mesela çok seviyorum abi. En sevdiğim sosu yani.
Sen zaten
Sen seviyorsan
Ama.
adam pilava makarna ya.
<laughs>
Kaşık kaşık pul biber döküyor ya. Karabiber döküyor. Sümüklerim.
<laughs> o zaman videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Bu şekilde karşılaştırmamızı istediğiniz
Nerede?
Teşekkür ederim aşkım.
markalar varsa arkadaşlar, pizzalar olabilir mesela.
Sen ama bu senin suyun.
Mesela X pizza ile Y pizzayı karşılaştırabiliriz. Aynı muadilleri. Ondan sonra başka bir işte farklı burger çeşitlerini karşılaştırabiliriz. Tavukçuları karşılaştırabiliriz. Sushiceli karşılaştırabiliriz. İstediğiniz markaları alta yazın yorum olarak. Biz de Onlara o acı var ya beni delirtti ya. Burger'ın acısı şu anda midemde. Evet, videonun sonunu her zamanki gibi Gönül Hanım yapacak. Gönül Hanım buyurun efendim.
Çocuklar.
Yiyeceğim anneciğim.
Anam burnum akıyor ya la.
<laughs> Acı sos gerçekten çok acıydı.
Vallahi burnum akıyor ya la. Şunu şuradan.
Sizin de gördüğünüz gibi hepsini karşılaştırdık.
Onu eve babacığım.
Benim için de Burger King bir adım daha önde oldu. Ama sadece burgeri Big Mac yani Burger King'e geçti benim için. Onun dışında Burger King konuşamıyorum, dilim yanıyor hala. Tercihimdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Emrah'ın da dediği gibi farklı karşılaştırmalar isterseniz aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Her türlü karşılaştırmayı yapabiliriz.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Abone olun.
Bildirimleri de açmayı unutmayın abone değilseniz de.
Abone olun. Abone olun.
<laughs> Hadi
Evet. Ve çocuklar annenizin yemeklerini yiyin. Bakmayın burada karşılaştırıyoruz. Anne yemeği, ev yemeği.
Anne yemeği candır. Hadi görüşmek üzere.